Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Şahin Balcıoğlu, Ukrayna-Rusya Savaşı'nın ekonomiye etkisine dikkat çekti.
Savaştan mutlu olan hiçbir ülke ve hiçbir insan benim bildiğim yok. Bombayı atan da üzerine bomba düşen de sıkıntı yaşıyor. Bombayı atan insanların yiyeceği içeceği parayı alıp bomba olarak atıyor. Oradaki insanlar rahatsız. Bomba üzerine düşen zaten yanmış ölmüş oluyor. Öyle rahatsız. Ticaret yapanlar rahatsız, alacağı olanlar rahatsız, satacağı olanlar rahatsız. Herkes için rahatsız.
Başkan Balcıoğlu konuşmasında savaşın hiç kimseye mutluluk getirmeyeceğini söyledi.
Savaş hiçbir yerde hiç kimseye bir mutluluk benim bildiğim getirmemiştir. Bu da hiç kimseye bir mutluluk getirmeyecektir. Dünya düzeni zaten her gün pandemiyle bir türlü değişirken üstüne böyle bir şey gelecek. Nereye gideceğiz bilmiyoruz ama iyi şeylerin olması mümkün değil. Ama nasıl atlatırız? Dünya bununla ilgili konuşuyor. Dünya bununla ilgili çözüm üretmeye çalışıyor. Umarım herkes bu işten mümkün olan en az yarayı alarak kurtulacak, çıkacaktır diye umut ediyoruz. Bekliyoruz, dua ediyoruz bu konuda.